Bugün e, sizlerle birlikte arkadaşlar e, bugün arkadaşlar sizlerle birlikte e, Fenerbahçe Galatasaray bir e, yorum yapacağız. Yani e, zaten biliyorsunuz arkadaşlar geçen haftada A Z Alkmaar Galatasaray maçını özel yapmıştım. Bugün de e, Fenerbahçe Galatasaray maçını özel yaptım. Çünkü yarın büyük derbi var. Büyük gün, yarın büyük gün arkadaşlar. Ve bir kişi şu anda katıldı. Bunu bekliyorum arkadaşlar. Yani bir kişi katılsın başlayacaktım. Ee, başlayalım o zaman. <coughs> Başlayalım arkadaşlar. İlk olarak Fenerbahçe'nin e, ligde Avrupa'da e, durumuna e, bakmak istiyorum derken selamünaleyküm. Aleykümselam kankam. Aleykümselam. Arkadaşlar Fenerbahçe'de e, üç tane kulvarda mücadele ediyor. E, Süper Lig, Avrupa Ligi ve Türkiye Süper Kupa B grubunda mücadele ediyor arkadaşlar. Fenerbahçe'nin ilk e, grubu olan e, Süper Lig'e bakalım arkadaşlar. Fenerbahçe Süper Lig'de şu anda e, Galatasaray'ın ardından ikinci sırada e, oturuyor. Fenerbahçe Galatasaray'ın ikinci sırada oturuyor arkadaşlar. Durumu şu, durumu şu şekilde. E, yirmi üç maç yirmi üç maç yapmış yap, yap, yapmış Fenerbahçe. on sekizini kazanmış. üç beraberliği var. iki gal iki mağlubiyeti var ve elli yedi puan toplamış Galatasaray'ın ardından arkadaşlar. Fenerbahçe'nin e, Avrupa Ligi'ne bakın. Avrupa Ligi'nde arkadaşlar e, Fenerbahçe yirmi dördüncü zaten e, şöyle bir şey var ki arkadaşlar, Fenerbahçe yirmi dördüncü e, ve biliyorsunuz e, izlemeyenler için söyleyeyim. Fenerbahçe geçen hafta ikinci maçta Anderlecht karşısında iki iki beraber kaldı. Ama ilk maçı üç sıfır yendiği için ama sıkım var. Kanka senden başka şu an üç kişi katıldı ama senden başka bir kimse yorum atmıyor bana. <coughs> Arkadaşlar teyzem teyzem merhaba. Arkadaşlar e, Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde yirmi dördüncü Demir Bey Anderlecht'te iki iki beraber kaldı geçen hafta. E, Ama ilk maçı üç sıfır yendiği için e, o iki beraberlik bile Fenerbahçe yetti. Çünkü Fenerbahçe e, bu e, arada şey yaptı arkadaşlar. Şöyle diyeyim size. E, Fenerbahçe bu arada e, toplam skorla beş iki Anderlecht'i mağlup etmiş oldu toplam skorla arkadaşlar. E, ve son on altı turuna kaldı. Galatasaray elenmişti A Z Alkmaar'a. Ve Fenerbahçe'nin son kulvarı olan Ziraat Türkiye Kupası'na bakalım arkadaşlar bir de. Ee, şu anda Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası'nda birinci altı puanla Göztepe'nin önünde. Göztepe ikinci arkadaşlar. Göztepe'nin önünde Fenerbahçe var. Ee, yani şöyle diyebiliriz. Ligde iyi gidiyorlar arkadaşlar. Yani Galatasaray'ın arkasında olma Galatasaray'ın arkasındalar ama e, şöyle şöyle puan farkı altı olduğu için yani e, Fenerbahçe bu maç yenerse puan farkı üçe düşecek ama bu maç zaten e, kara ölüm kalım maçı gibi bir şey olacak. <coughs> Avrupa Ligi'nde önceden iyi gitmiyordu. Arkadaşlar Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe önceden iyi gitmiyordu. Yani yirmi dördüncü olduğu için pek de iyi değildi. Pek de iyi değildi arkadaşlar Fenerbahçe. Ama şöyle e, sonunda playoff oynadı işte Anderlecht'le ve son on altıya yükseldi. Büyük bir başarı Fenerbahçe'nin. Yani al, Fenerbahçeli değilim, Galatasaraylıyım ben ama arkadaşlar <coughs> burada burada şöyle bir şey var ki e, tabii ki Avrupa Ligi'nde Avrupa Ligi'nde tüm temsilcilerimizi e, tutuyoruz. Yani Beşiktaş elendi, Galatasaray elendi ama Fenerbahçe sonuna kadar Avrupa Ligi'ni destekliyoruz. Yani Galatasaraylı olmama rağmen destekliyorum ben. Yusuf yanlış bilgi. Arkadaşlar Yusuf şey yazmış. E, Beşiktaş şampiyon buraya gelmiş ama asla arkadaşlar bu sene de bakın net söylüyorum size, Galatasaray söke söke şampiyon olacak bu ligde. Net arkadaşlar, yani yüzde yüz kaçarı yok bunun, ben diyeyim size. <coughs> Ölüm şeyi koymuş. Eren, Eren, adamsın Eren, adamsın. Galatasaray şampiyon demiş, adamsın Eren. Erdem ne yazmış bakalım. Fenerbahçe kolay takım geldi demiş ama kolay falan değil bu arada arkadaşlar.
Onlara elli. Arkadaşlar e, Erdem şey yazmış. E, Galatasaray, e, Fenerbahçe e, yani iyi, iyi e, arkadaşlar yani şey yazmış. Fenerbahçe için iyi bir hakem geldi demiş. Haklısın. E, Ezgin Ezgin ne yazmış? Bakalım. Bu ne ya? Engelli. Ben mi engelliyim Ezgin'cim? Lafına dikkat et istiyorsan. Ha, Anderlecht geldi, kolay atma. An Bir dakika arkadaşlar. Ne yazmış? Bakmaya çalışıyorum ayrıca onun için böyle. Ancak beleşten penaltı alın. Kavgan takımı arayayım. He. Arkadaşlar Ezgin anlatan bana dememiş yani orada e, engelli dem demiş ya, bana dememiş anlatan ya, şu çok kötü olacaktı. Bir dakika. Bir dakika. Ezgin senin, senin kadar mal değil. Eren ve Ali. Yürü git ya. Yani bu canlı yayında bu kadar kötü yorum yapamazsın bana ama ya. Ecin katılıyorum sana Ecin. Katılıyorum. Adamsın, katılıyorum. Vereceğim. Katılıyorum arkadaşlar sonuna kadar, yani bu kadar kötü yaşamaz bana ya. Yok böyle bir şey. <coughs> Ya arkadaşlar lütfen kavga etmeyin, bakın canlı yayın yapıyorum. Yani burada benim için bir kavga ediyorsunuz, etmeyin lütfen bak. Ağlayan ve falanı. <coughs> Arkadaşlar e, şimdi Fenerbahçe'ye baktık az önce. Fenerbahçe'nin durumlarına. E, bir de Galatasaray'a bakalım gelin arkadaşlar. Galatasaray şu anda e, ligde birinci konumunda Fenerbahçe'nin dediğim gibi e, altmış üç puanla Fenerbahçe'nin üstüne gidiyor. Bak şimdi Arkadaşlar kavga çıkıyor. Ben karışmıyorum. Kavga çıkıyor. Aman. <coughs> Bu arada arkadaşlar Galatasaray'ın durumu da şöyle. Süper Lig'de birinciler. A, e, Fenerbahçe'nin önünde dediğim gibi altmış üç puanla Fenerbahçe'nin altı puan önündeler şu anda. Avrupa Ligi'nden elendiler. Ve arkadaşlar Türkiye Kupası'nda da bakıyorum hemen, yani bir e, şey yapamadım onu. Ben geçelim. Bu ne? Amına koyayım. Evet, penaltı alıyoruz. Ahmet sen e, Galatasaray açısından mı diyorsun yoksa Fenerbahçe için mi diyorsun e, her maç penaltı alıyorsunuz diyor. Anladım arkadaşlar çünkü yani her maç penaltı alıyorsunuz demiş ama Galatasaray mı Fener mi? İyi kanka sen. Evet. İyi Ferit de katıldı. E, e, geçelim şimdi. Arkadaşlar yok. Yani canlı yayındayım da F B'liyim ben. Ahmet sıkıntı yok. Sıkıntı yok. F B'li olabilirsin yani. E, tabii bu senin kararın tabii. Tabii ki bu senin kararın. Şimdi arkadaşlar Galatasaray'a bakıyorum bir dakika. Galatasaray'ın e, hmm, <coughs> Ziraat Türkiye Kupası'ndaki durumuna bakacağım bir. Ona göre bir söyleyeceğim arkadaşlar size. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar e, Galatasaray'da Ziraat Türkiye Kupası C grubunda ve e, iki puanla dördüncü. Ay pardon, dört puanla ikinci pardon arkadaşlar. dört puanla ikinci. Arkadaşlar lütfen ama bir yani ama <coughs> yani gerçekten kavga etmeyin arkadaşlar ama Ecin kavga ka, Ecin Ahmet biliyorum kavga etmeyin ya. Allah Allah. Neyse arkadaşlar bu arada bugünden e, muhtemelen bile açıklandı. E, Galatasaray'ın şu ana bakarsak muhtemelen bir arkadaşlar e, Muslera, Davinson, e, Şafe'ye, Şafe'ye Davinson Abdülkerim ikilisi çıkacak Galatasaray. Merhaba Elif. Abi dediğim gibi e, Galatasaray ikili stoperle çıkacak Davinson Abdülkerim ikilisiyle.
E, sol bekte Frankowski oynayacak. Sağ bek Eren Elmalı, Trabzonspor'un aldı biliyorsunuz Galatasaray. <coughs> E, orta saha arkadaşlar ikili, pardon, üçlü orta saha oynayacak Galatasaray. Torreira, Sara ve e, Mario Lemina. E, Lemina biliyorsunuz yeni geldi. E, Watford'dan yeni oyuncu, eş, hatta Galatasaray'ın eski oyuncusu o normalde. <coughs> Ya Ergin bir dur Allah aşkına. Kavga, kavga etmeyin arkadaşlar bakın yani. Lütfen canlı yayında kavga etmeyin bari. Ergin Ahmet burada maç konuşuyoruz. Kavga edelim. Erdem haklısın bak. Bu sefer sana hak veriyorum. Çünkü yani gerçekten maç burada, maç, burada maç konuşuyoruz. Siz burada kavga ediyorsunuz. Yani olmaz bu. Selamun aleyküm kardeşim. Ee, arkadaşlar Galatasaray'ın e, sol açığında Şalay, onun Şalay. Kankalarım Av- Avrupa Ligi kadrosunda yok değil mi? Sol açıkta olan Şalay olacak arkadaşlar. <coughs> Sağ açıkta Barış Alper Yılmaz ve Santrafor'da e, Victor Osimhen olacak arkadaşlar. Bakalım Galatasaray'ın şu ana kadar eksikliği Ahmet yayından çıktı mı demiş. Ecim valla ben göremiyorum yani on beş kişiyim şu an canlı yayında. Ahmet çıktı mı bilmiyorum. Merhaba Ecrin. <coughs> Arkadaşlar Galatasaray'ın eksikleri şu anda e, Jakobs Aşil tendonu sakatlığından on iki maç performansı şu şekilde on iki maç sıfır gol Jakobs. E, Forvet'ten Icardi, Dijon Çapar baş sakatlığı sezonu kapattı zaten biliyorsunuz. yedi maç dört gol ve Alvaro Morata arka arkaya iki maç bir gol. Süper Lig'de iki maç yaptı, bir gol atabildi ancak. <coughs> Bir dakika arkadaşlar. Azerbaycan daha iyi. Ezin niye Azerbaycan'da yaşayacağım? Ben Azerbaycan dili anlamıyorum, kusura bakmayın. Yani beni burada linçlemeyin ama Azerbaycan dili bilmiyorum. Fenerbahçe'nin arkadaşlar muhtemel on birde. Bir dakika.
<coughs> Neyse. Fenerbahçe muhtemelen on bire şu şekilde. Kalede İrfan Ebayar. Livakovic normalde Süper Lig sakat, sakatlığını atlattı. Ama e, Süper Lig'e uğrayan kaleye İrfan Ebayar da gelebilir, Livakovic'e gelebilir. Bakacağız. O yarın maç saatinde belli olur. E, Stoper'de e, inanılmaz yani inanılmaz ilginç bir stoper hattı kurmuş Fenerbahçe buraya baktığımızda. E, Skriniar, Amrabat ve Yusuf. Arkadaşlar bakın, Skriniar ve Yusuf e, stoper ama Amrabat'ı anlayamadım. Amrabat orta saha ve adamlar stopere koymuş. Yani bu kadar e, e, bu arkadaş şey gösteriyor biraz aslında. E, bir küçük gördüklerini gösteriyor aslında birazcık arkadaşlar bu. Bir dakika. Pardon Ferit. <coughs> Arkadaşlar Azerbaycan dedim, düzeltmiş arkadaşım Ferit. Teşekkürler. Azerbaycan'mış. Pardon arkadaşlar. Ee, Fenerbahçe'nin stoper hattı e, şimdi ilginç yani Skriniar, Amrabat, Yusuf'la başlıyor. Tabi muhtemel on bir. Ee, sonra orta saha e, ikili orta saha oynayacak Fenerbahçe oynuyor. Muhtemelen on bir. Fred ve Szymański. Sonra e, sol açıkta Oğuz Aydın, sağ açıkta Filip Kostic ve arkadaşlar e, onların önünde yani e, <coughs> forvet arkasında Dusan Tadic, e, forvetlerde ikili forvet, ikili forvet oynuyorlar. En-Nesyri ve Dzeko oynayacak. Arkadaşlar birbirinizi laf sokun. Valla şu an belki rahatsız olmaya başladım da işte ha. Laf sokmayın birbirinize ya. Ee, Fenerbahçe'nin sakatları da arkadaşlar. Ne, ne, yayın açmayın. Bilmiyorum Erdem. <coughs> Arkadaşlar e, Fenerbahçe'nin eksikleri şu şekilde. İsmail Yüksek arka adale on üç maç sıfır gol. Becao diz ön çapraz bağ sakatlığı on bir maç bir gol. Oosterwolde diz ön çapraz bağ sakatlığı sekiz maç sıfır gol. Ve Diego Carlos dizi isyan bağ sakatlığı iki maç sıfır gol arkadaşlar.
Livakovic bu arada sakatlığını atlattı. Dediğim gibi arkadaşlar, Livakovic de sakatlığını atlattı. Evet evet, sana böyle dedi. Oo, arkadaşlar sakin olun ya. <coughs> Lütfen arkadaşlar, bakın lütfen yapmayın şunu ama ya. Arkadaşlar yapmayın. Arkadaşlar bu arada gerçekten dediğim gibi e, Livakovic sakatlığını atlatmış ama yarın e, maç saatinde belli olacak kalede İrfan Eyüp mı yoksa e, Livakovic mi oynayacağı belli olacak. <coughs> Arkadaşlar valla arkadaşlar lütfen lütfen yapmayın şunu artık, yapmayın. Ecin tövbe. Erdem bak e, bunu yani Ecin sen Erdem'e niye atıyorsun? Erdem sen de Ecin'i atma lütfen ama ya. Burada kavga çıkmasın. <coughs> Git be ders çalış. Bir dakika. Deniz, Deniz bir dakika, sen onu bana mı dedin? Bana yazar mısın sese? Yaz sese, sese yaz. Onu sen bana mı dedin o lafı? Ayıptır ya. Deniz bak, bana dediysen eğer sen bittin. Deme artık, yeter. Merhaba. Merhaba. <coughs> Efendim. Arkadaşlar Fenerbahçe'nin durumu da bu şekilde şu anda. Arkadaşlar kavga çıkacak, ne oluyor ya? Bir dakika, ne yazmış?
Arkadaşlar valla Fenerbahçe yemin ediyorum arkadaşlar. Neyse. Bu arada arkadaşlar e, Fenerbahçe'nin en çok golcüleri En-Nesyri yirmi dört gol, Dzeko on dokuz gol ve Tadic on gol arkadaşlar. Galatasaray'ın en golcüleri Osimhen yirmi gol, Barış Alper on bir gol ve Yunus Akgün on bir gol. Yunus Akgün bu arada sakatlığını atlattı orada. E, geniş kadroya alındı ama yani hoca Szalai mi? Szalai ile mi başlayacak, Yunus Akgün'le mi başlayacak belli değil arkadaşlar. Orada maç saati belli olacak. Maç bu arada e, <coughs> yarın saat sekizde, akşam sekizde oynanacak. Arkadaşlar hakem de bu arada e, Fenerbahçe'nin istediği hakem çıktı. Slo Sloven yani yabancı hakem çıktı arkadaşlar. Slovak Vindic diye bir hakem çıktı. İnceleyelim on bir buçuk. Bu arada ben denizin tarafındayım. Feride. Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Son oyunlara bakın. Ben bir dakika neymiş neymiş? Allah Allah. Arkadaşlar e, yayın bu kadardı yani e, en son şimdi ben e, şeyleri aldım. Sonra size söyledim yani e, hmm, istatistikleri falan, en golcülerini falan söyledim. Yayın bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.